Merhabalar Sektörün Yıldızları izleyicileri. Bu hafta Denizli ilimizde enerji sektörünün uzman ve lider kuruluşlarından Pamukkale Enerji firmasının misafiri oluyoruz. Karşımızda Pamukkale Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Berkant Gülmez var. Berkant Bey, öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz, teşekkür ediyoruz. Ben Berkant Gülmez, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Denizli doğumluyum. yirmi beş yıldır enerji sektöründeyim. Bu sebeple de daha önceki birçok firmada görev yaptım. Özellikle geçmişim büyük Denizli'nin genel firması ve Türkiye'nin önde gelen firmalarından, enerji firmalarında Bereket Enerji'de görev yaptım. iki bin on dokuzda ayrıldıktan sonra iki bin yirmi yılında
Ben ve ortağım Saffet Bey'in birlikte Pamukkale Enerji'yi kurduk. Bu şekilde de yola çıktık.
bildiğimiz, doğru bildiğimiz bilgileri tüketicilere, müşterilerimize aktararak ilerliyoruz.
Berkant Bey, enerji sektörünü seçmenizin nedenleri nelerdir?
Neden enerji? Tabii ki hayatta şu var. Ee,
Hem üniversitede elektrik üzerine okumanın faydası oldu ve bunu severek yaptım.
akabinde de yılların verdiği bir tecrübe ve deneyim kazandıktan sonra farklı bir sektörde arayışınız olmuyor. Hani e, derler ya, e, işi severek yapacaksınız. Bu sizin hem aile ortamınıza da yansıyor hem hayata da pozitif bakıyorsunuz. Bu maksatla da enerji sektöründe ilerledik. Hala da devam ediyoruz.
Pamukkale Enerji'nin kurulduğu günden bugüne gelişimi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Pamukkale Enerji'yi dediğim gibi iki bin yirmi yılında kurduk. Tamamen enerji sektöründe danışmanlık üzerine. Enerji sektörü, finans sektörü gibi çok dallı budaklı, komplike bir sektördür.
Bu işte yenilenebilir enerji dalı da var.
Üretim tarafı, tüketim tarafı, müşteri tarafı.
E, çok geniş kapsamlı olduğu için
Biz danışmanlık noktasında en azından bildiğimiz bilgilerimizi, tecrübelerimizi paylaşalım.
birçok e, organize sanayi bölge müdürlükleriyle danışmanlık süreçlerini yürütüyoruz. Bunun haricinde holdinglerin enerji ihaleleri, akabinde Denizli'nin yerel firmaları, tekstil, mermer sektörü danışmanlık süreçlerini yürütüyoruz. Ayrıca beş tane büyük enerji firmalarıyla da dirsek teması halindeyiz. Çözüm ortaklığı yapıyoruz. Hem satış hem operasyon sürecinde de onlara destek veriyoruz.
Pamukkale Enerji'nin vermiş olduğu hizmetleri seyircilerimiz için detaylandırabilir misiniz?
Pamukkale Enerji E P D K lisans alımından, yani ciddi bir yatırım enerji sektörüne girmek istiyorlarsa, tabii ki bu yenilenebilir enerji G E S tarafından bahsetmiyorum. Finans gücü olan firmaların biz de enerji sektöründe yer alalım, kendi enerji firmamız olsun, hem çevremizdeki eşimiz, dostumuz ve diğer firmalara da katkı sağlayalım, enerji piyasasında biz de yer alalım dediği noktada devreye biz giriyoruz. Lisans alımından E P D K süreci, Artı enerji borsasında E P H dediğimiz enerji piyasası işletme anonim şirketinde de piyasa katılım anlaşmalarından tutun, yani işin borsa tarafından tüketiciye kadar hem ticareti hem satışı hem operasyon sürecini yürütüyoruz. Bu noktada da bize talepler çok geliyor. Fakat e, şimdi iki kişiyiz, iki ortağız. E, çalışanlarımızla beraber altı kişilik bir ekibiz. Tamamen operasyon, satış ve bilgi, tecrübeye dayalı, analize dayalı bir e, sektörde ilerlemeye çalışıyoruz. Her işe de atlamıyoruz, onu söyleyeyim açıkçası. Çünkü otokontrol çok önemli. E, işi ne kadar dallanıp budaklandırırsanız bir süre sonra yaptığınız işte fire vermeye başlıyorsunuz. Bu da tabii ki e, çalıştığınız firmalarda olumsuz yönde karşınıza çıkabiliyor.
Ülkemizin enerji sektöründeki yerini dünya konjektüründe nasıl görüyorsunuz?
Şöyle anlatayım. Dünya, tabii Avrupa özellikle bahsedeyim. Avrupa'da enerji bizden had safhada ileride gidiyor. Biz şu anki konjonktürde baktığımızda bir on beş yirmi yıl yine enerji sektöründe Avrupa'ya geriden geliyoruz. Burada en büyük etkisi şu, e, yenilenebilir enerji noktasında Türkiye gerçekten mükemmel bir konumda. Fakat biz bunları tam randımanlı kullanamıyoruz. Bunların da en büyük etkeni dediğimiz gibi işte bürokrasi tarafı, keza işte raporların, kurumlarla ilgili süreçlerin uzun sürmesi, yatırım maliyetleri noktasında. Burada gerekli teşvikler sağlandığı noktada bir Avrupa ülkelerini rahatlıkla geride bırakabilecek bir potansiyeline sahip Türkiye.
Denizli ilimizi Türkiye genelinde enerji sektöründe nerede görüyorsunuz?
Denizli tekstil açısından, sanayi açısından gelişmiş bir ilimiz. Tekstilde de bugünün şartlarında ilk üç arasında yer alan Bursa, İstanbul gibi firmalarla, oradaki firmalarla baş edebilecek bir potansiyele sahip bir ilimiz. Keza enerjiye de çok açık, muazzam bir e, talep de var. Özellikle yenilenebilir enerji, güneş yatırımları konusunda. Biz tabii ki bize de bu şekilde talepler geliyor yatırımcılardan. Fakat herkes kendi kulvarında, dediğim gibi enerji çok komplike bir sektör. Birçok dalı budağı var. O noktada da biz partner firmalarımızla görüşüyoruz, iş ortaklarımızla onlara yönlendiriyoruz. Ama çok iştahlı bir sanayicimiz var <laughs> Denizli'de. Hatta enerji sektörüne gerçekten adım atmak isteyen çok. Biz de bunları kademe kademe en iyi şekilde, sonuçta burada bir kazanç tabii ki oluyor. Fakat kazanca bakıp da finans gücüm var deyip de girmekten ziyade iyi profesyonel bir ekiple çalışmalarını tavsiye ediyoruz.
Pamukkale Enerji olarak ülkemizin hangi bölgelerinde hizmet veriyorsunuz?
Türkiye genelinde hizmet veriyoruz. Adana, Mersin, işte Ankara, Kütahya, İzmir gibi birçok yetişebildiğimiz noktada destek veriyoruz. Hatta tabii ki bizim burada telefonla, genelde telefon, bilgisayar bizim olmazsa olmazımız. Telefonla çok iletişim halindeyiz. Gerekli yönlendirmeleri yapıyoruz. Talep doğrultusunda da gidip yüz yüze görüşüp akıldaki soru işaretlerini elimizden geldiği kadar bilgi ve tecrübemiz doğrultusunda kaldırıyoruz.
Bize biraz yurt dışı projelerinizden bahsedebilir misiniz?
Şöyle bir G E S konusunda bize bir talep geldi. Tabii ki bu noktada da bizim G E S konusunda partner firmamız Çapa Enerji. Çapa Enerji'nin kurucuları da Denizli'lidir. Onlarla da bir görüşüyoruz. Hatta iki gün önce bir görüşmemiz vardı. Güney Afrika ülkesinde bir G E S projesi düşüncesi vardı. Bakanlıklarla görüşmeler devam ediyor Güney Afrika ülkesinde. Tabii ki oradaki şimdi yapıyı bilmiyorsunuz. Türkiye gibi şartlar uygun mu değil mi? İşte tarife yapısı, bakanlığın çıkarmış olduğu enerji konusunda mevzuat nedir, yönetmelik nedir? Bunları araştırıyoruz. Oradan gelecek doneler doğrultusunda o tarafa da elimizden geldiği kadar mevzuat ve danışmanlık konusunda biz destek vereceğiz. Diğer noktada da G E S kurulumu noktasında da Çapa Enerji.
Sektörünüzdeki teknolojik gelişmeleri nasıl takip ediyorsunuz?
Elimizden geldiği kadar sosyal medyayla takip ediyoruz. Sürekli dirsek temasında oluyoruz. Sonuç itibariyle bugün Ankara, İzmir, İstanbul, Bursa gibi birçok firmayla da görüşmelerimiz oluyor. Arkadaşça e, nasıl söyleyeyim işte bilgi paylaşımı noktasında biz bilgi paylaşımı konusunda açığız. Bildiğimiz neyse amacımız sonuçta bilgi kirliliğini ortadan kaldırmak. Bu noktada da duyuyoruz teknolojik olarak nasıl bir noktadayız. Elimizden geldiği kadar da Pamukkale Enerji olarak da biz de bu teknolojiye ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Dilerseniz şimdi de uzman kadronuzdan bahsedelim.
Şimdi ekip arkadaşlarımız bu altı kişi, iki kişi zaten birisi benim, diğeri ortağım Saffet Bey, Saffet Turgut. Elif Hanım var, kendisi operasyon sürecini yürütüyor. Şunu da belirteyim, bizim ortak olduğumuz satış, ticaret ve operasyon sürecini yürüttüğümüz, finans tarafı tamamen şirkette, grup şirketinde olan bir tedarik şirketimiz de var ayrıca. Okka Enerji diye. Burada da kendi finans gücümüze göre portföy oluşturup ticaretini ve satışını yürütmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Onun haricindeki arkadaşlarımız satış odaklı arkadaşlarımız, sahada olan arkadaşlarımız. İşte müşterilerle diyalog haline girip, çünkü şöyle bir firmayla çalışıp tedarik noktasında sıkıntı yaşayan firma çok. Sözleşmelerine özellikle bağlı kalmayan enerji şirketleri de çok. Kurumsallık kimliği altında sözleşmelerle konuşturuyorlar. Bu noktada elimizden geldiği kadar hem danışmanlık tarafında hem de nasıl bir kolaylık sağlarız ki keza bahsettiğim gibi beş tane büyük Enerji şirketiyle de çözüm ortaklığı yapıyoruz. Hem üretici, tüketici, bu ticareti yapan tedarik şirketlerini, tüketicileri, sanayicileri buluşturaraktan biz arada sözleşmeleri vesaire inceleyerekten aracılık yapıyoruz.
Pandemi sürecinde ayakta kalmanızın sırrı nedir?
Şöyle, pandemi sürecinde sanayiciler özellikle tarifi olarak bahsedeyim, sanayi ve ticarethane ağırlıklı tüketiciler diyoruz biz. Tüketiciler ciddi anlamda sıkıntı yaşadılar. Tüketim noktasında, elektrik faturalarının ödemeleri noktasında. Siz doğru olduktan sonra, şeffaf olduktan sonra, bilginizi iyi aktardıktan sonra, bilgi kirliliğini ortadan kaldırdıktan sonra kazanamama veya ayakta duramama gibi bir şansınız yok açıkçası. Sağ olsun bizimle çalışan firmalar da, müşterilerimiz, tüketiciler de bizlere inandıkları, güvendikleri için bu süreci en iyi şekilde aştık.
Sektörünüze yatırım yapmak isteyen genç girişimcilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Enerji sektöründen kopmasınlar. Gerçekten büyüyen bir sektör ama kulaktan dolma bilgilerle bu işi yapamayacaklarını öncelikle belirtmek isterim. Biliyorsunuz sonuç itibariyle bu sektörde danışman şirket de olsa bir ticaret yapıyorsunuz. Ticarette kar zarar her zaman ortak ilerler. Umutsuzluğa kapılmasınlar, yolun başındayken kendilerini gerekli donelerle, bilgi ve tecrübeyle inanıyorum ki çok farklı yerlere geleceklerdir. Bir de açgözlü olmamak lazım. Bunu öncelikle belirteyim yani.
Enerji sektöründeki bürokratik değişimler sizce nasıl olmalıdır?
Şimdi enerji piyasası bu işin borsası sonuç itibariyle E P H diyoruz. Enerji Piyasaları İşletme Anonim Şirketi. Çok ortaklı bir şirket. Buradaki tabii ki fiyat politikaları çok değişkenlik gösteriyor. Bu da enerji şirketlerinin, tedarik şirketlerinin maliyetlerini arttırıcı yönde. Bu tarafta daha farklı yan hizmetler sunaraktan enerji şirketlerinin maliyetlerini düşürmek yönünde bir takım enstrümanları devreye alabilirler diye düşünüyorum. Açıkçası bir de e, yenilenebilir enerjinin önünü daha da açmaları gerekiyor. Şu bürokrasi bacağını biraz daha esnetmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Gerekli teşvikler de sağlanırsa bence Türkiye Avrupa ülkeleri arasında yerini alacaktır ve dünyada da sayılı ülkeler arasında yer alacaktır.
Döviz kurlarındaki dalgalanmalar sektörünüzü nasıl etkiledi?
Şöyle, yenilenebilir enerji üreticileri devletin on yıllık alım garantisiyle YEKDEM dediğimiz mekanizmada yenilenebilir enerjiyi destekleme mekanizmasından bir fiyat politikasıyla çalışıyorlardı. Tabii ki oradaki güneş santrallerinde G E S diyoruz. G E S'teki fiyat politikası farklı, hidroelektrik H E S'te farklı, jeotermalde farklıydı.
Fakat dolar kurunda geçmiş yıllara baktığımızda enerji piyasasında beş buçuk altı dolar sentlerde seyrederken borsadaki fiyatlar YEKDEM'de satmanız size daha cazip geliyordu. Fakat dengeler öyle bir değişti ki son bir buçuk iki yılda fiyatlar artık YEKDEM mekanizmasını ortadan kaldırdı. Bu tabii ki dışarı bağımlılığın da etkisi var. Özellikle doğalgaz ve ithal kömürün Türkiye'deki üretim payına değindiğimizde ikisinin ortalama yüzde kırk beşe dayanan bir üretim şeyi var. Pasta dilimi var. Bu noktada öncelikle dışarı bağımlılığı bir ortadan kaldırabilmemiz lazım. Kaynaklarımızı en iyi şekilde, en mantıklı ve sürdürülebilir şekilde kullanabilmemiz lazım. Bu fiyat politikaları tabii ki olacaktır ki şu anki döviz kurundaki bir durgunluk var. Bir süre daha bu şekilde seyredecektir ama seçimden sonraki ibreyi açıkçası bizler de kestiremiyoruz. Daha sıkıntılı süreçlerde olabilir. Fiyat politikalarında sadece enerji şirketlerinden ben özellikle şunu öneriyorum. Maliyetlerini iyi yapıp çok fazla da hani portföy oluşturma düşüncesinde olmasınlar. Çünkü neyin getireceğini kimse bilmiyor açıkçası. Biliyorsunuz bir felaket de geçirdi ülkemiz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. on bir ilde artık hayat durmuş vaziyette. En iyi şekilde orayı kaldırabilirsek ne âlâ. Bu tür sıkıntılar mutlaka olacaktır. Ama emin adımlarla basamakları tek tek bilinçli bir şekilde çok açılmadan sektörde kalabilmek önemli bence.
Malum ülkemiz çok büyük bir felaket yaşadı. Bu felaketin ardından ayağa kalkan ülkemizde Pamukkale Enerji olarak bölgeye ne gibi çalışmalar yaptınız?
Deprem bölgesine elimizden geldiği kadar biz de yardımda bulunduk. Çadır, işte erzak, giyim konusunda. Tabii ki hani dirsek temasında olduğumuz belediyeler oldu ve şirket ortaklarımız, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, partner firmalarla yürüttüğümüz bir yardım kampanyalarımız oldu. Hem maddi olarak e, hala da elimizden geldiği kadar e, yardım etmeye çalışıyoruz. Aileler bazında bu sefer biraz o tarafa artık kişisel bir yardımlara dönmeye başladık. Yardım olduktan sonra, daha doğrusu yardıma ihtiyacı olan insanlar olduktan sonra elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz o bölgede.
Sektörünüzdeki yaşamış olduğunuz sıkıntıları anlatabilir misiniz?
Şöyle, sonuç itibariyle dediğim gibi danışman bir firmayız. Tüketiciler ne kadar bilinçli olduklarını söyleseler de hala enerji sektöründe bazı enstrümanları, işte maliyet kalemleri vesaire bilmiyorlar. Tabii ki bir anda sadece kar etmek amacıyla ihalelerini netleştiriyorlar. Tabii bu kurumsal firmalar, global firmalar biraz daha o konuda profesyonel destek aldıkları için oralarda pek sıkıntı yaşanmıyor sözleşme konusunda. Ama bir firma bir enerji şirketiyle sözleşme yaparken birçok şeye dikkat etmesi lazım.
İşte faturalama süreci, keza sözleşmenin ne kadar süreyle devam edeceği, teminat mekanizması gibi birçok enstrümanlar var. Bu noktada da özellikle bu işi bilen tecrübeli ekiplerden, firmalardan destek almalarını özellikle rica ediyorum. Aksi takdirde bize çok geliyorlar. Sözleşmeden dolayı işte cezai çark firmayla araları açılıyor, mahkemelik sürece geliyorlar. Bu noktada da bilirkişilik de elimizden geldiği kadar yapıp doğru yönlendirmeye iki tarafı da memnun etmeye çalışıyoruz.
Başarınızın sırrı nedir?
Tecrübe, bilgi, bir de şeffaf olmak. Artı yedi yirmi dört ulaşılabilir olmak.
Pamukkale Enerji'nin tercih edilme sebebi nedir?
Çok konuşuyoruz, onu söyleyeyim ben öncelikle. Bilgi konusunda biz müşterilerimizin aklında soru işareti kalmayacak şekilde en iyi şekilde bilgiyi vermeye çalışıyoruz. Bilmediğimiz konuda iddia etmiyoruz. Araştırıyoruz. Mevzuat takibi çok önemli bu işte. E P D K yönetmelikleri, mevzuatları takip ederekten en iyi şekilde bir de güven, bize güvenmeleri. Bu güveni sağladıysak para sonraki mevzu.
yirmi beş yıllık tecrübenizde aklınıza ilk gelen diye sorsak?
Firmanın birisi bizden bir destek istemişti. Mevcut tedarikçisiyle alakalı. Enerji şirketinin kendisine vaat etmiş olduğu sözleri tutmadığı, sözleşmeye bağlı kalmadığını bize dile getirdi ve bir mahkemelik süreci icra takibi başlatıldığı hususunda biz tüketiciyi de dinledik. Sözleşmeye baktık ki gerçekten hani bize anlatılan gibi değil. Sözleşme çok farklı. Yani uçan kuştan bile tüketiciyi mesul tutabilecek bir sözleşme. Bayağı bir çaba gösterdik, çözdük ama sonrasında tüketici yine gitti. Aynı tedarikçiyi seçti bir sonraki yıl açıkçası. Yani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş.
Bizim sektörde pek olmuyor. Tabii bu bir ticaret. Bizim burada bir kırgınlığımız olmuyor. O onların takdiri, onların üzüntüsü. Ama aynı sorunu yaşadıklarında bu sefer daha farklı bir bakış açısıyla geliyorlar.
Keyifli sohbetimizin sonuna yaklaşırken son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Şöyle, öncelikle herkese bol kazançlar diliyorum. Herkes kendi bildiği, bilgisi, tecrübesi doğrultusunda bir iş yapsın, ticaretle uğraşsın. Şuradan şunu da yapayım düşüncesine girdiğimiz sürece, çünkü otokontrol gerçekten sıkıntılı bir süreç. İyi yönetemediğiniz noktada hem danışman bir firma olarak müşterilerinizi de sıkıntıya sokarsınız, güveni de sarsarsınız. Önemli olan dediğim gibi yatırımcılara ve Türkiye için benim söylemek istediğim, önce güveni oluşturun, şeffaf olun, doğru bildiğiniz işi yapın ve işinizi severek yapın.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere. Sağ olun.